Bayat ekmekleri değerlendirmenin en lezzetli yolu. Bayat ekmek mantısı. Bundan sonra bayatlayan ekmekleri atmak yok. Hatta bu tarif için özellikle ekmek bayatlatmak isteyebilirsiniz. Bayat ekmek mantısı için gereken malzemeler: bir adet bayat ekmek, iki yumurta, ince kıyılmış ya da rendelenmiş bir adet soğan, üzeri için yoğurt, sosu için üç yemek kaşığı zeytinyağı ve bu tarifi uçuracak Hayfene beşinci element baharatı. Derin bir kase alarak bayatlayan ekmeği parmaklarınızla ufalayın. Tüm ekmeği önce dilimleyip sonra birer santimlik parçalara ayırırsanız işlemi daha kolay halledebilirsiniz. Üzerine iki adet yumurtayı ve soğanı ekleyin. Sıra geldi içindeki birbirinden güzel baharatlarla yemeğimizi lezzetlendirecek Hayfene beşinci elementi eklemeye. Yaklaşık iki dolu yemek kaşığı baharat ilave ettikten sonra yoğurmaya başlayın. Siz karışımı yoğurdukça hacmi küçülerek ufalacak. Tüm malzeme karışıp bir harç haline alana kadar yoğurma işlemini sürdürün. Elde ettiğiniz harçtan ceviz büyüklüğünde parçalar kopartarak avucunuzda yuvarlayın. Bayat ekmek mantılarımız hazır. Sıra geldi pişirmeye. Yağ eklediğiniz tavayı ocağa alarak ısınıp ısınmadığını bir tahta kaşığın tersiyle kontrol edebilirsiniz. Baloncuklar çıkıyorsa yağınız kızartmaya hazır demektir. Mantıları tek tek dikkatli bir şekilde kızgın yağa ilave edin. Arada maşayla çevirerek her tarafını güzelce kızartın ve yağını iyice süzdürerek servis tabağına alın. Üzerine kaşıkla çırpılmış yoğurt gezdirin. Bu aşamada isterseniz sarımsak ekleyebilir, isterseniz Hayfene sarımsaklı yoğurt çeşnisi kullanabilirsiniz. İyice kızdırdığınız zeytinyağına bir yemek kaşığı Hayfene beşinci elementi ekleyip karıştırın. Hazırladığınız bu lezzetli sosu mantıların üzerine gezdirin. Bayat ekmekleri değerlendirmenin en lezzetli yolu bayat ekmek mantısı yaptık. Siz de bu tarifle ekmekleri ziyan olmaktan kurtarıp lezzetli bir yemek haline getirebilirsiniz. Tarifimizi beğenmeyi, kıymetli yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve abone değilseniz YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Afiyet olsun.